Oyunbros'tan <coughs> Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Bronz Dünyası'nın yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve bu hafta sizlerle birlikte full kritik, hatta yapabilirsek yüzde yüz kritik Garen yapacağız. Ee, Darius'un üzerine, Darius zaten Garen benzeri bir çar olduğu için bu tarz istekler gördüm yorumlarda. Full kritik Garen yüzde yüz yapmaya çalışacağız. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Yardıralım bakalım. Koridorumuza karşıda Akali var bu arada. Bizim Nocturne bana yer verdi. Sağ olsun adamım benim ya. Buna acayip atar koyacağız ya. Çok fena. Gel kardeşim gel. Adam öldü öldü. Yalnız bize de vurdu biraz. Şimdi öldüreyim mi adamı? Ay. Kule vuruşunu yemesem iyiydi ya. Özel bir kuvvetler diye bir arkadaşımız var jungle'da. İlk Q fullleyeceğim abi. Öküz gibi hasar çıkartmaya. Kritiği de kasınca Q ile kritik. Belki tek bile atarız. Hey! Kesiyorum adamı. İzleyin. Hadi Eyüp. <laughs> Güzel. Püskürdüğünü de yedi. Mute atma lütfen diyor. Trash kardeşim eyvallah. Ama biliyorsun o chatten yazmıyorum videoda. Buradan sana selam e, vereyim. Trash kardeşime de selamlar. Bu arada kankiler, eğer Bronz Dünyası hoşunuza gidiyorsa ve seviyorsanız böyle bir tane videodan çıkmadan önce bu videoda hoşunuza giderse tabii ki de beğeni bırakırsanız sevinirim, hoşnut olurum. Şimdiden çok teşekkürler hepinize diyelim ve Akali kardeşimizin şöyle bir kafasına depar atalım. Hu! Öldü adam, öldü, bak bak kaç canla çıkacak oradan. Aa, ölmemiş o kadar da. Şu W'si çok rahatsız edici şey ya. Bir yetenek. Döndü bak. Al al. Hadi Eyüp. altıya az kaldı ya. Bir tane skor gelir bence. Bir tane daha. Bir de şu şeyi aldım. Kumandanın kanırsını aldım. Müthiş kabiliyet. Vallahi müthiş kabiliyet. Oy, ulti tam atıyordum. Flash attı adam. Değil mi? Muhtemelen flash attı ya. Buradan çıkmaya çalışıyor mu? Çalışmadı bile. Gel. Gel. Oh, <laughs> yarı canlı vurdum seviye altıda. Şey ya, gerçek hasar vuruyor ya. Müthiş ya. Hmm, özel özel kuvvetler geldi. Bilmiyorum kesebilir miyim de. Ay ya, şu adam görüş verdi, o adam üzerime atladı. Bir Q daha atayım. Duracak sanırım. Durursa öldürürüm. Güzel. Şimdi bir Q daha atacağım ona. Gel kardeşim. Tamam. Sıradaki hareketimizde öldüreceğiz.
Oo! Çok güzeldi. Bu çok güzeldi. Memeler tir tir. Kuleyi almayalım ya. Diyeceğim de minyonlar aldı sanırım zaten. <laughs> Ruh hastası mısın diye. <laughs> Kardeşim bize burada U V V ve Unitim V V U V Osas derler. Ayık ol koçum. Bizimkileri kesiyorlar bu arada. Bayağı kesiyorlar ya. Helal lan. Tam keç. üç v bir kill aldı. Vallahi helal olsun. Ve ölmedi orada. Müthiş. Yıldırım Kenan. <laughs> Aşağıda Karabela altmış bir ve Yıldırım Kenan var abi. Nasıl kaybedebiliriz? Özel bir kuvvetler yukarı mı gidiyor? Vallahi yukarı gidiyor. Dalıyorum ona ya. Selamünaleyküm. Kardeşim. Bir saniye. Bir dur. Bir dur. Oy! Kaç. Öldüm. Aha ölmedim. Lan ne yapıyor? <laughs> Aşağı yürüdü adam. Lan. Kaç. Kaç kaç kaç. Flash atmazsa yetişemez. Güzel. <laughs> Aşağı niye yürüdü bilmiyorum ama çok iyi oldu ya. Muhtemelen <laughs> bizi izliyordu. Işından bittiğinde iyi ki aşağıdan kaçmamışım ya. yüzde otuz şu anda crit. Ebedi yüzde yirmi beş mi veriyordu? yüzde yirmi veriyor. yüzde elli olacak. Yani bu oyun e, sanırım yüzde yüz crit yapamayacağız. Bilmiyorum, emin değilim. Ebedi'yi bitirdikten sonra bütün paramı kritik eşyalarına adayıp bir yüzde yüz deneyebiliriz. Tabii bunu beş dakika içinde yapmam gerekiyor. Sur verme ihtimalleri var çünkü. Gel bebeğim. Kule dibinde bana mı dalacaksın? Bekleriz. Gel. Özel bir kuvvetlerle birlikte geliyorlar ama benim de takımım var yanımda. Ben yemleyeceğim bu sefer. Gel koçum. Tek mi sanıyorsun sen beni hep? Öldürdüm lan. Ölür mü? Oha öldü. <laughs> O kadar vuracağımı düşünmedim. Oo beş ve beş. Go. Go go go. <laughs> Sen gel. Öldür onu. Öldür onu. Helal be. Müthiş dilledi. Gel koçum. Gel. Babaya gel. O lan çalma. Son vuruş yaptı. Flash atmam gerekecek mi ya? Bence gerekmez. Hop. Hadi hallet onu. Helal. Ne yapıyoruz? Vur baba, vur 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 vur. Süper. Öldü mü? Kule öldü. <laughs> Lan oğlum bizim minyonlar. Abi hiçbir minyon... Kaç. Vallahi kaçtık. Süper. Süper. Dım dım dananana. Togi neden ölmedi? Karşıma ayıp ediyorsun. Bizi öyle kolay lokma mı sandın?
iki buçuk K para var. Dua et iki yüz ping var. Allah'ım. Sana şükürler olsun ki Fizz'in iki yüz pingi var. Amin. Benim o savaşa girmem lazım. Geliyorum. Nocturne bir ölsene ya. Öl kanka. Öl, skor alayım. Aha. Allah'ım iyi ki Fizz'in iki yüz pingi var. Amin. Teşekkür ederim. Lan. Lan. Oy adamım. Adamımsın sen. Ben girerim ona. Oo. O bana mı sulanıyor ya? Güzel. dokuz yüz lira ve yüzde yüz crit. Tamam kardeş bak gelmiyorum üzerine. Gelme üzerime, uğraştırma beni. Şu yüzde yüz crit'i bir yapalım da şeklimiz olsun ya. Kayıtta S. Tamam, sıkıntı yok. Ee, şunu satıyorum o zaman ve yüzde yüz kritiğe ulaşmış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, vatana millete hayırlı olsun. Süper build. Gerçekten kör eden gizli saklı build ya. Gelin yavrular. dört v bir beş v bir. Yemez ama. Bu adam neyine geliyor böyle ya? Ben anlamadım. Hayretler içerisindeyim. Gel kanka gel. Gel. <laughs> Öbürünü tuttu. Ben yine bunu kestim. Ama öbürünü kesemedim. Ona da girerim. Kardeşim ittirmeseydin keşke adamı ya. Bu arada şey var. Onu da söyleyeyim. Ee, hiç bunun hatırlatmasını yapmamıştım daha öncesinde. Bir oynatma listesi var. YouTube'un oynatma listesi özelliğini biliyorsunuzdur. Bronz Dünyası'nın bütün videoları bir oynatma listesinde bulunuyor. Oradan açıp e, daha öncesinde bu kaçıncı bölüm bilmiyorum da bayağı bir oldu. Bir sürü bölüm var. Onlar içerisinden bakabilirsiniz. Hoşunuza gidenlere falan bir göz atabilirsiniz. Oğlum sadece düz vurarak kesiyorum. Çok güzel ya. Gel kardeşim gel. Gel kardeşim gel. Ya yapma şunu. Yakalar mıyız? Yok ona bastırtmam da. Hadi tam geç. Hadi adamım. Hadi. Yapma bunu. Bir de flash atıyor. <laughs> Süper. Oha damage yemedi mi lan kimse orada?
Aman aman aman. Caitlyn'e dikkat. Damage'i var mı? Damage'i var. A D var yani adamda. Kanka anladım istiyorsun da. Yani herkesin her istediği olsa oho. Bir base atalım biz. iki nokta yedi K paramız var. Şu kritikleri güzel eşyalara birleştirmenin vakti geldi. yüzde yüz olsun diye ben biraz zorladım ama. Şunu satabiliriz sanırım şu an. Hayalet, dur hayalete bir yükseltelim bunu. Tamam mı? Bir de e, bir de yürüme, yürüme hızı mı bekleme süresi mi ya? Yürüme hızı daha iyi. Yürüme hızı zaten düz vuruyoruz abi. Full crit olduğu için. Full crit Garen. Zaten Nocturne en başta yazdığı gözüküyor mu? Gözükmüyor. En başta da full crit mi yapacaksın demişti. Garen gibi low hero'sunu da kastıran malalır var. Malalır. Özel kuvvetler sinirlendi. Special Task Force has enraged. Go. Şu mavilerini de alayım da Double of Caves yaşayalım. Oo, go go. Bu ona görüş sağlıyor mu? Gördü mü o beni? Karşım selamünaleyküm. Ya ulti çok az vuruyor ya. Biraz fantezi yapalım dedik. Ulan eğlenmeye de gelmiyor adam. Biraz da dans edecektim yanında. <laughs> Gülüyor tam çakal ya. Oh, oh, oh. Bıçak sokar gibi ya. Bak bak. Çok eğlenceli lan. Go. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kardeşim. Allah! üç v bir, beş v bir. Bir skor daha alayım lan. Ah, onu vurabilsem alacaktım. Notch. Notch. Gel baronu alak. İkimiz yapabilir miyiz ya? Not sure ama. Sanırım yabarık. Tahm Kench de gelsin. Ulti ile gelsin Tahm Kench. Aynen geliyor. <laughs> Syndra girmedi içine ya. Helal olsun. Oğlum neyi bekliyorsun? Aa, iptal etti ultiyi. Niye öyle yaptı? Sola baron yapmana yardım edeyim. Adamsın kardeşim. Müthiş mantık. Gel. Sok şu bıçağı. Oy! Oha, nasıl ölmedi o? <laughs> Devam. S A. Ne yapıyorsun? Ulan şu Garen gibi low hero'sunu da kastırdılar M K ya. Böyle mallar da var ya. Hele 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 hele.
Oha. Caitlyn helal olsun vallahi. Müthiş oynadı. Go. Vayne kesti lan adamı. <laughs> Flash atayım diyecektim de Thresh'e değmez diyecektim. Sonrasında adam flash attı. Şu kuleyi alan da bir rahat rahat savaşalım. Şu savaş meydanını bir açın arkadaşlar. Gel. Adalet meydanlarına hoş geldin. Hayır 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 hayır. Yapma bunu be. Ah. Aynen. Artı bir. Ben böyle oyun görmedim. Oyun satıyorlar. Böyle bir şey yok. Hebele höbele. G G well played. Oh, çok keyifli maçtı ya. Oyun sonu ekranına bir bakalım. Tebrikler Unubey ve <laughs> ikinci satırı ilk defa görüyorum la. Devam et. Oo, Garen'le S Plus kazandın. İşte biz de böyle adamız. Kaç vurmuşum lan merak ettim. Bayağı vur. otuz altı K vurmuşum. Helal olsun. Helal olsun. Bana en yakın adamın iki katını vurmuşum. Çok keyifli maçtı ya. Cidden çok güzel maçtı. Bu arada sanırım bu videoda, bu bölümde <laughs> adam bana davet yolladı. Ya şu, şu bir geçse, şu kağıt. Geç ha. Sanırım bu bölümde ee, aynen. Yo, gerçi şunları birleştirirsem anahtar işleyelim abi. Bu bölümde geleneğimizi gerçekleştiremeyeceğiz diyecektim de. üç tane, üç tane kutu açabiliyoruz. Çünkü şeyim var. Bundan ganimetleri ekle. Anahtar işlenme şeysi var. Bunları açalım bakalım. üç tane şurada farklı var. Burada farklı var. Bunlar niye böyle bilmiyorum ama. Şu üç taneyi açalım. Tam üç çünkü. Zat çıktı. Leş. Burada ne var? Karazırt Jarvan çıktı. Yani orta. Severim ama kostümü. Kanlı Aelis çok güzel kostüm ve cevher. Sanırım şimdiye kadar açtığım en iyi kostüm, kutulardan bir tanesi bu hesapta. Evet kankalar, maçımızın ve videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önerilerinizi lütfen yorumlarda yazın. Çok az öneri geliyor. Ben kafama göre yapıyorum genelde de. Hani bir tane mesela orada gördüm full kritik garen şeklinde. Başka öneri olmadığı için, daha doğrusu bir iki tane var, onları söylemeyeceğim. Onlar biraz bende kalsın. Yeri geldiğinde onları da yapacağız. Çok az öneri geliyor dediğim. Ee, yorumlara ayrıca öneriniz yoksa da yorumlara bir bakın. İşiniz, yani işiniz gücünüz yoksa, müsaitseniz güzel öneriler varsa like atın, üste çıksın. O, o önemli. Hepinize yeniden çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.